Evet değerli Aktif T V seyircileri, yine Eskişehir'deyiz. Eskişehir'de bugün İnci Ağız ve Diş Sağlık Merkezi'nin polikliniğinin yeni laboratuvarının çekimlerini yapacağız. Abi, tabii ki öncelikle Köksal Bey'le aşama aşama bir diş protezi nereden, hangi aşamalarda geçiyor onu tekrar tekrar anlatacağız. Hadi bakalım gidelim görelim. Evet, şu anda e, ağız kamerasının yanındayız ama öncelikle Köksal Bey'e merhaba diyelim. Merhaba Köksal Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Aşağı yukarı bir yıl oldu.
Evet.
Ee, bir yıl sonra tekrar buradayız.
Evet.
Şimdi burada e, çünkü yeni laboratuvar tamamen faaliyete geçti.
Aynen, laboratuvarımız faaliyete geçti. Artık e, dijital ortamda işlemlerimize başladık. Şimdi size kısa bir kısa ve özet e, burada e, hastamızdan alınan e, ağız içi kamerasıyla e, tarama bittikten sonra bilgisayar üzerinde yapacağımız e, dizaynı laboratuvara data olarak atacağız. Laboratuvarda işlemlerimiz başlayacak.
Evet, şimdi burada ağız içi hastamızda ağız içi kamerasında bu görüntü aldık. Bu görüntüde e, gördüğünüz gibi,
Evet, aynen şu şekilde. Şöyle hastamızın ağzı içerisindeki e, yapılacak işlemler, e, ölçüsü, ölçü demeyeyim de artık e, dijital tasarımla e, dizayn yapıldı. Laboratuvar atacağız şimdi bunu data olarak göndereceğiz. Laboratuvarda işlemleri göstereceğiz şimdi.
evet değerli Aktif T V seyircileri, biliyorsunuz e, İnci Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniği e, bir yıl önce yeni binasına taşındı. Sizlere görüntüler aktarmıştık. Şu anda zaten yeni binasındayız. Yeni binasında hastalarımız geliyor. Röntgen çekildikten sonra buraya vatandaşlar gelip hastamızın ağız, e, ağız içi kamerasıyla gördüğümüz şu aletle e, ağız e, içine e, bu görüntülerine, bu görüntüler tamamen dijital ortamda ekrana yansıyor ve bu ekrana yansıttıktan sonra dijital, bu dijital olarak laboratuvara gönderiyor. Laboratuvar zaten e, İnci Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniği'nin önceki binası, yani şimdi yeni binasına taşınıyor. Orada tamamen laboratuvarda, laboratuvardaki arkadaşların işlemine kalıyor. Şimdi gidelim. Bundan sonraki aşamaya teker teker gözleyeceğiz.
Evet, gördüğünüz gibi e, karşıdan çıktık.
Evet, laboratuvara geldik.
Yeni binamıza çıktık. E, şu anda e, İnci Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniği'nin eski binası şu anda tamamen laboratuvar olarak.
Aynen. Şimdi burada e, üretim yapıyoruz. Diş protezi üretimi yapıyoruz. Laboratuvar olarak karşıda aldığımız e, ölçüler, dijital ortamda alınan e, ölçümler. Şimdi e, data olarak laboratuvarımıza geldi. Burada işlemler başlıyor. Bütün personelimizle e, diş üretimini devam ediyoruz burada.
Evet, şimdi karşıda tamamen e, diş sağlığıyla ilgili e, protezler, görüntüler buraya aktarıyor ama orada diş çekme, diş e, doldurma, e, ameliyatlar hepsi orada oluyor.
Aynen. Tedavi kısımları karşı tarafta, e, laboratuvarı diş yapma işlemi bu tarafta, karşı tarafta burada yapılıyor yani.
Evet, bu çok önemli çünkü gerçekten e, ağız ve diş sağlığı e, polikliniklerinde bazılarında laboratuvar olmuyor. Dolayısıyla kalıpları aldıktan sonra gönderiliyor, bekliyor, geri geliyor, geri gidiyor. Ama bu İnci'de o sıkıntı yok. Kendi laboratuvarımız var. Orada ölçüler alındıktan sonra direkt ben burada laboratuvara geliyor. Burada gereken işlemler yapılıyor ve sizlerin gülüşmesi, güzel gülmenizi sağlıyor. Evet, şimdi aşama aşama bakalım.
Olur.
Şimdi ilk gideceğimiz neresi?
İlk dijital ortama gidelim. E, tasarımın olduğu bölüme geçelim.
Evet, oraya geçiyoruz. Ee, Poliklinikteki görüntüler, ağız kamerasına çekilen görüntüler data olarak buraya dijital olarak geldi.
Aynen. Şimdi biraz önce o kliniğimizde yapılan tarama işlemi bittikten sonra data olarak e, laboratuvarımıza düştü. Şimdi e, teknisyenimiz burada e, dizayn yapıyor. Dizayn bittikten sonra tekrar e, C A D C A M cihazında e, kazıma işlemleri ve e, porselende e, ince işçilik işlemleri başlayacak.
Evet. Evet, şimdi orada göreceğiz. Gördüğünüz gibi ekranda gördüğünüz gibi burada e, Fatih Bey'e gelen görüntüler burada tamamen e, şekilleniyor. Burada dijital olarak burada e, hata aynı bir şekilde sanat gibi burada e, dijital olarak işleniyor. Buradan sonra da artık e, ileriki aşamasına gidip neler olacak onu göreceğiz. Evet, dijital ortamda şimdi buraya geldik. Burası ne yapıyoruz?
Burada e, printer'a model elde ediyoruz.
Bu üç D printer değil mi?
üç D printer dediğimiz e, cihazımızda e, model elde ediyoruz. Burada steril edip burada kurutmasını yapıp şu şekilde modellerimiz çıktı. Şimdi burada modellerimiz çıktıktan sonra e, tekrar bu model üzerine e, C A D C A M cihazında yapacağımız diş bu da burada model olarak kontrol edilecek.
Yani ilk dij, dijital, dijitaldan ilk çıkan ürün bu.
Kontrol modeli olarak elimizde bir model var. Aynen böyle.
İlk kalıp bu.
Evet.
üç D kamerasına gördüğünüz gibi ilk kalıp bu oluyor ve bunun üzerine çalışıyor.
Bunun üzerinde devam edeceğiz şimdi işlemlere.
Evet, bir dahaki aşamaya gidiyoruz şimdi. Gerçekten e, çok ince ince e, işler bunlar, sanat işleri. Şimdi bakalım öbür aşamada neler var.
Şimdi geldik bu cihaza. Bu cihaz nedir?
Bu, bu cihaz C A D C A M cihazı. Yani beş e, akslı dediğimiz e, her yöne dönen bizim e, ön tarafta yaptığımız e, dijital tasarım, dişin formu, şekli artık burada e, zirkon kazıma dediğimiz, cam seramik kazıma dediğimiz, lamine kazıma dediğimiz burada startlayarak işlemimiz başlıyor şimdi.
Şimdi alıyoruz. Ee, görüyorsunuz şu anda alet çalışmaya başladı. Bu kazıyor yani.
Evet, dişi kazıyacak. E, buradan alacağız. Tekrar e, yaklaşık bin üç yüz bin dört yüz derecede pişen e, bir cihazımız daha var.
Fırın.
O fırınımız var. Evet. Fırında piştikten sonra tekrar artık e, diğer işlemlere geçiyor. Yani aşama aşama gidiyor böyle.
Evet, çok önemli. Fırına gidiyoruz şimdi. Hadi bakalım fırına gidelim. Şimdiki bir sonraki aşama.
Bir sonraki aşamamız e, C A D C A M cihazında kazıma yapıldı. E, fırınımıza getirdik. Yaklaşık e, iki buçuk saat falan sinterleme oldu. Sinterleme olduktan sonra bu şekilde sert bir şekilde çıktı zirkonlar. Yani şimdi bunun üzerine artık dişi e, tekrar işleyeceğiz. Veya direkt e, monolit kazıma olduysa eğer zaten ondan sonraki aşamamız porselen aşamasına geçiyoruz. Model üzerine adaptasyonu sağlayıp e, fırınlarımızda cilalama işlemini yapıp işlemimiz bitmiş oluyor.
Bitmiş oluyor. Yani bu fırınlanmış işlemler artık bunlar sert bir şekilde
Evet, şu an fırınlanmış hali. Aynen, artık sert bir şekilde e, diş haline geldi. Tabii bunların üzerinde e, tekrar ufak tefek düzeltmeler yapıyoruz. İnce işçilikler falan yapıyoruz.
iyice parlayacak ki gülümseyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi fırında çıkmış hali bu. Bunun üzerine artık her şey olabilir. İster bunu altından yapır, isterseniz gümüşte yapın. Bunun üstüne her şey işlenecek diyoruz. Evet, teşekkür ederiz. Şimdi e, geçelim balık poliklinikte sizinle kısa kısa bir senelik bir değerlendirme yapalım.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim. Hadi bakalım. Evet, şimdi bütün e, laboratuvarı gezdikten sonra Köksal Bey'le de biraz tabii bir yıllık bir değerlendirme yapalım. Çünkü malum bir yıl önce ilk böyle tanıtımı yapmıştık. Şimdi tamamen yeni binamızda, yeni laboratuvarımızda faaliyete başladık. Evet, şimdi e, yeni binamız bir yıllık faaliyette. Şimdi de yeni laboratuvar binasına tamamen yeni düzenlenmiş. Neler söylemek istersin?
Vallahi e, yaklaşık dediğiniz gibi bir yıl falan oldu biz en son size görüştükten sonra. Tabii kliniğimizi e, yerleştirdik. Bütün gerekli e, cihazlardır, e, ekipmandır hepsini hazırladık. Faal çalışmaya başladık. Laboratuvarı dizayn ettik. Aynı şekilde e, faal çalışmaya başladık. Şimdi bundan sonra hastalarımızı bekliyoruz. E, mutlu gülüşler sağlayacağız inşallah. Güldüreceğiz inşallah insanları. E, tabii amacımız burada hem kaliteli hem güzel hizmet etmek, insanlara e, düzgün işler çıkartmak, güzel işler çıkartmak. Bunun için gerekli olan bütün şeyleri yaptık. Yani bundan sonraki yapacağımız işlem e, ağız tadıyla güzelce çalışmak yani.
Evet, şimdi öncelikle hayırlı olsun. Hem yeni binamıza geçtik hem de laboratuvar olarak. E, şimdi tabii ki e, bu bir yılı bir değerlendirelim. E, yüzde on beş e, bir Aktif T V'ye bir indirim kampanyası vardı. E, yaz döneminde geldim zaten Aktif T V'de yönelen gelenler olmuş. E, nasıl bir duygu? Gelenler de memnun musun? Vatandaşlarımız burada memnun muydu?
Tabii gelenlerden memnunuz sağ olsunlar. Sizlerin sayesinde de e, izleyip gelenler, görenler söylüyorlar. Biz de gereken e, sözümüzün arkasındayız. Ne gerekiyorsa yapıyoruz onları. E, gidenler başkalarını gönderiyor. E, hani tabii ki e, biz bize düşen görevimizi yapıyoruz. Ondan sıkıntı yok.
Evet, siz görevini yapıyorsunuz. Biz de görevimizi yaptık. Evet. Şimdi asıl görev gerçekten diş e, sağlığıyla ilgili sıkıntısı olan ince ağız ve diş sağlığı polikliniğine gelip burada güzel bir şekilde ayrılması ve burada da tekrar söylüyorum, yüzde on beş Aktif T V'nin de indirimini alın. E, çünkü burada Köksal Bey de gerçekten işinde uzman, hem poliklinik hem de laboratuvar olarak, çünkü bunu tekrar söylemek istiyorum. Bir diş sağlık merkezinin hem laboratuvar olması büyük bir avantaj. Malum dişlerini kalıp alıyor, sonra gönderiliyor, bekleniyor, geri geliyor, tekrar geri gönderiliyor. Olmamış bir daha gönderiliyor ama burada bu sıkıntı yok. Burada direktmen karşıdan laboratuvara geçip aynı anda günde, hatta iki gün içinde e, protez takabiliyorsun.
Aynen. Şimdi hastamıza örnek vereyim. Hast, doktorumuz e, prova yaptı. İşte yükseklik çıktı. Cila olması gerekiyor. Hemen laboratuvara gönderiyor. iki saat içerisinde cilası olup tekrar gelip takılabiliyor yani. Öyle bir avantajımız var. E, teknisyenlerle e, karşıda olduğu için direkt düzeltme, hasta ağzında görme, nereyi nasıl düzelteceğini, nasıl yapacağını böyle bir avantajımız var. E, birebir hastayı da gördüğümüz için e, yapılan işler daha düzgün, daha estetik, daha doğal oluyor. Ondan da hasta da memnun, biz de memnunuz yani çalışmada.
Evet, gerçekten öyle. Ee, yani dolayısıyla buraya girdiğiniz zaman ister önemli implant yoksa, protezse, yani üç dört gün içerisinde protezini takıp rahat bir şekilde e, işinizi devam edebilirsiniz. Evet, e, Köksal Bey, şimdi e, diş sağlığı önemli. Önemli gerçekten, bütün e, canlıların dişine ilgili e, sağlıkları oluyor, e, sıkıntılar oluyor. E, şimdi vatandaşlarımıza şey, neler tavsiye edersiniz? Çünkü e, önemli olan buraya gelmemek, yani diş diş sıkıntı çekmemek.
Ya şimdi mutlaka sağlık, her şeyden önce sağlık. Ee, diş hijyenine dikkat etmeleri, etmeleri lazım. Yani hepimiz, bu ben de dahil. Ee, hiç olmazsa yatarken bir fırçalamak gerekiyor. Yani hiçbir şey yapamıyorsa günde bir kere fırçalaması gerekiyor. Bunu da yaptıktan sonra, ağız hijyenine dikkat ettikten sonra diş sorunu kolay kolay olmaz. Sadece olmaz diye bir şey olur da ömrünü uzatmış olur. Sonuçta bizler de niçin varız? Ee, eksikleri gidermek için, hastaların e, doktorlarımızla beraber e, sağlığına kavuşturup mutlu etmek, güldür, güldürmek, yoksa sonuçta o da bir ihtiyaç. Yani diş ağızda eksikliği ihtiyaç. E, onsuz yemek yenmiyor. Can boğazdan geçiyor ama dişlerden geçiyor önce.
Gerçekten önemli. Diş çok önemli. Şimdi e, Köksal Bey, kaç ekibimiz, kaç kişi? E, polikliniğe ne kadar, laboratuvara ne kadar?
Şimdi poliklinimizde mevcut bir uzman hekimimiz var. Ayrıca üç tane hekimimiz var. E, toplam çalışan poliklinimizde on kişi, laboratuvarda on üç kişi, toplamda yirmi iki yirmi üç kişi e, getir götürücümüzle beraber yirmi iki yirmi üç kişi hizmet etmekteyiz şu an.
Evet, çok önemli çünkü ben gezdim, gördüm, sizlere ekranı, ekranında gördünüz. Herkes kendi işinde uzman ekipler var. Hem doktorları hem de laboratuvardaki dentistler, e, laboratuvardaki e, protezciler gerçekten işi ince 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 dokuyarak sizlerin ağzınıza gülmenizi sağlıyor. Evet, e, burada tekrar son olarak Aktif T V seyirciler neler söylemek istersiniz?
Vallahi kendilerini bekliyoruz. Biz Aktif T V'ye bir sözümüz var, e, bir indirimimiz var. Onun sözümüzün arkasındayız. Geldiğiniz zaman Aktif T V'den geldiğinizi söylediğiniz zaman biz de bize düşen görevlerimizi yapacağız.
Evet, bunu yaz döneminde çok faydalananlar oldu. Sizler de faydalanmak istiyorsunuz. Şimdi fırsat. Biliyorsunuz Türkiye'de artık gelmek, özellikle Eskişehir'de şu anda. Eskişehir'de e, havalimanı var. E, Almanya, Fransa, Hollanda, özellikle Belçika'da aşağı yukarı yaz döneminde günde bir iki sefer var. Kış döneminde iki sefer var. Bu, bu avantaj, gelip burada bir hafta on gün içerisinde alabilirsiniz.
Yani şöyle de bir avantajımız var ki bize böyle e, dediğiniz gibi uçakla gelip e, aciliyeti olanları ertesi günde bindirip gönderdiğimiz zaman da oluyor yani.
Çok iddialı bir.
Evet.
Evet, çok önemli gerçekten aynı gün.
Tedavi, tedavi aşaması yoksa eğer, sadece diş yapılacaksa e, öyle an oluyor ki geldiği gün ertesi gün dişi takıp gönderdiğimiz zamanlarda oluyor. Ama tabii her ağzı olmaz yani.
Tabii ki. Bu çok önemli. Evet, e, şu anda biz neredeyiz?
Şu an özel e, inci ve ağız ve diş sağlığı polikliniğindeyiz. E, Eskişehir'deyiz. E, Mustafa Kemal Paşa Mahallesi, Doğancan Sokak, No on iki adresinde hizmet vermekteyiz.
Sokağımız ne? Evet. Altta da görüyorsunuz adreslere. WhatsApp numarası da telefon numarası da var zaten, görüyorsunuz. Evet, değerli Aktif T V seyircileri, bugün biz Eskişehir'deydik. Eskişehir'de Özel İnci Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniği'nin ikinci bölümü. İkinci bölümü niye diyorum? Çünkü gerçekten yeni binası pırıl pırıl bir şekilde faaliyete geçti. Aynı zamanda yeni e, laboratuvar, laboratuvar binası da fal, e, komple faal bir şekilde işleme başladı. Gelin diyorum, artık tek çare, tek e, beklenti diş sorunu, ağız sorunu problemi olan vatandaşlarımızın gelip burada Aktif T V'nin on beş, e, yüzde on beşlik indirimini alıp gülümseyerek geri ülkenize ve dünyadaki bütün işlerinize dönmenizi sağlıyoruz. Sağ olun, var olun. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Her ne olursa olsun Aktif T V'de kalın diyorum.